Ülkemizde ve Müslüman aleminde camilerimizin simgesi minarelerimizin zamanla aşındığını, yıprandığını gören bir firma uzun uğraşlar sonrasında, fiberglass çelik minare imalatına girdi. Karadağ Minare adıyla ülkemizde hizmet veren firma, ilk çelik minare kaplamasını Edirne Keşan'da bulunan iki minareli Keşan Çarşı Camii'nde gerçekleştiren firma yetkilisi Salih Karadağ şunları söyledi.
Yeni nesil fiber minarelerimize Edirne Keşan'a dünyada ilk defa uygulayacağımız fiber klas giydirme minaremizi nasip olursa yarın imalatına başlayacağız. Montaj imalatına başlayacağız. Söylediğimiz gibi yenilikler hep bizim işimiz. Bizim yaklaşık tarihimizde Osmanlı, Selçuklu modellerinden karma olarak yaptığımız yeni bir nesil şekliyle minaremizin toplam total ağırlığı iki iki buçuk ton arasında gelip kararmayan, solmayan, deseninde, boyasında atmaması uzun sürelerde bizim minarelerimizin gördüğümüz kadar ömürleri bir o kadar daha uzun olmaktadır. Yine e, fiberglass minaremizin bir ayrı özelliği de minarelerimiz uzun yıllar sonra değişmesi gerektiği takdirde, sökmek icabet ettiği takdirde söküp yenisini yapmaktayız. Görmüş olduğumuz gibi var olan minaremizi e, arkadaşım da gösterirse eğer, var olan minaremizin şerafe kısımlarını kırarak üstten aşağı giydirme yaparak montajını yapmaktayız. Tabii ki bu şekilde değil, sıfırdan da yapılabilir. Bu normalde minaremizin betonu sağlam, yalnız boyası boya tutmuyor. Betonu korumak amaçlı ve görsel amaçlı bir uzun ömür, bir yüz yıl daha ilerlemesi için bu tarz bir minare yapmaktayız. Keşan'dan başladık, Edirne'den nasip olursa Türkiye'nin her yerine, yurt içi yurt dışı siparişlerimizde olmak üzereyle çok daha imza atacağımızı ümit ediyorum. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
İstanbul Arnavutköy'den getirilen minare kaplama işinden sonra yeni görüntüsü ile Edirne Keşan iki minareli Çarşı Camii cemaatin hizmetine açıldı.